Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana, evet bu güzel cici günde sizlerle birlikte olduğum için mutluyum. Evet, kimler için? Güzel akrepler için. Ay yükselen güneş burcu akrep olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve sizlere gelsin. Bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün kardeşlerimize gelsin, inanın. İnanın güzel kardeşlerim, vakit saatinizi bekleyin. Herkesin bir vakit saati vardır. Kimine göre bir gün, bir hafta, bir ay, bir yıl gibi gibi kişiden kişiye de değişiyor. Herkesin, kimilerin mesela bu söylediklerimi ya yaşamış, ya, ya çok yakın zamanda yaşayacaksınız ya da biraz yaklaşık bir zamanda ya da daha biraz ileriki zamanda. Herkesin dediğim gibi her şeyin vakit saatleri değişiyor. Fincanların içi, tabakların içi, kenarları, yani bunlar bile hepsinin farklı farklı vakit zamanını gösteriyor. Her şeyde olduğu gibi rüyalarımızda, diğer fallar, fallarda hepsinde vakit saatlerimiz var. Siz güzel olanları alın, olmayanları da evrene gönderin, evren kabul eder. Sizden ricam e, desteğinizi bekliyorum. Güzel, biliyorsunuz ben ücretli bakım yapmıyorum. Güzel uğurlu enerjilerimi sizlere faydası olması için buradayım. Sadece beğeni, yorum yapın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şu videoları tekrar tekrar da ne kadar dinlerseniz çok şey, farklı bir şeyler yakaladığınızı da göreceksiniz. Evet güzel akrepler. Neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım. Akreplerde neler var, neler bekliyor. Şöylece de bir kaldıralım bakalım. Duygusal olarak, e, güzellik olarak neler bekliyor? Evet akrepler, kafanızda bazı şeyler ne kadar sor, e, takılı da olsa etrafınız aydınlıklı, etrafınız bir de güzel bir kısmeti yakalamışsınız. Bu kısmet de size gerçekten ferahlanmalar, aydınlanmalar getirecek. Etrafınız aydınlıklı, çok büyük bir kısmet. Evet, bu kısmet sizi bekliyor. Evet, bu kısmet sizi ve ailenizi, üç tane de ortağı var. Yani büyük bir miras malı da olabilir ya da büyük bir proje yaparsınız. Bundan e, üç ya da ya en az bir, iki, üç, dört, beş yani ki, e, değişiyor. Kişiden kişiye değişiyor. Bakın ben e, burada çoğalt görüyorum. Bayağı bu ortak paydan çok kişinin de faydalandığını, bu büyük kısmetin size ve etrafa ne güzel faydalar getirdiğini görüyorum. Evet bazı e, bakın iki kişi de şurada sanki düello yapar gibi o büyük kısmetten diğer faydalananlar da var, görüyorsunuz. O e, ama iki tane daha akıllı, kendilerini daha kurnaz gören iki kişi Bunları bu güzel kısmetli, bu güzel büyük kısmeti kendi hanelerine, kendilerine çekmeye çalışacaklar. Diğerleri de nebalanmaya çalışacaklar. Hayırlısıyla olsun, gelsin, en güzelleri gelsin. Bakın kısmetin büyüklüğünü görüyor musunuz? O kadar büyük bir kısmet ki çok güzel, çok muhteşem. Akrepler hayırdır, ne yapıyorsunuz? Define mi bulacaksınız? Ne edeceksiniz? Ama benim tahminimce büyük bir miras gibi geliyor. Ee, büyüklerimizin den kalma bir miras gibi geliyor. Yani ya da büyük bir şey, büyük bir iş atılımı yapacaksınız. Bunun güzel artıları gelecek. Ama e, bunun daha çok meyvasını iki ve diğer kişiler de görecek. Yeni bir başlangıçlar var, gemi çıkmış, yeni bir e, hayata açılı, atılış var. Kimilerine göre de kendilerine yeni bir yuva kurma özlemi var. Bu yuva kurma özlemi de gerçekten yine kısmetlerle gelecek. Bu ev size büyük kısmetler getirecek. Bakın e, evinizde gayet güzel bir yuva ve de bu yuvaya hakim olan birisi var. Daha çok bu hakimiyet bir bayan gibi geliyor. Yani bu yuvayı çekip çeviren, e, daha çok böyle ayakta tutan ve gerçekten uğurlu bereketli bir yuva geliyor. Evet güzel kardeşlerim, yani şu aralar e, akreplerin ne derseniz kısmet e, kapma çabasında diyeyim yani. E, kısmetleri toplama, fırsatları, elinize geçen fırsatları çok güzel bir şekilde değerlendirmeye bakın. Karşı taraflara kaptırmamaya bakın. E, ne kadar koparırsanız, <laughs> ne kadar alırsanız böyle de bir şey olmaz. E, karlı çıkacaksınız. Bir e, şeyin e, bu zaten e, toplantılara gireceksiniz. Ya bir aile toplantısı olabilir, iş arkadaşlarınızla ya da e, büyüklerle olan bir toplantı olacak. Bu güzel bir toplantı olacak. E, herkes kendi fikrini, kendi düşüncelerini koyacaklar e, atılım için bu ya da e, önlerine gelen bu güzel kısmetin değerlendirilmesi için güzel bir kısmet. Şurada da görüyorsunuz, bakın. Aile fertlerinin bir kutlama için bir araya geldiğini görüyorsunuz. Gülücükler, mutluluklar, hediyeleşmeler, ferahlanmalar, bir şey gelecek. Hayatınıza bir müjde, bir bereket, bir güzellikler gelecek ve bunu siz büyük bir arkadaş çevresinde gerçekten güzelliklerle kutlayacaksınız. Sevineceğiniz bir şeyler olacak. Sanki kimilerinin hayatına yeni bir bebek müjdesi gibi geliyor bana gibi gibi ve başka şeyler gibi. Bir de söz nişan, bak iki kişinin hakkında ya da yeni evlenmiş de olabilir bu kişiler. İki kişi görüyorum. Ya da söz nişan gibi bir şey olacak. Ya da yakın zamanda evlenmiş. Ee, belki birbirinizi seviyorsunuz, kavuşamıyorsunuz ama bu gündeme gelecek. Bunun için bir atılım olacak. Ailecek çok mutlu olacağınız güzellikler olacak ve bunun da çok yakın zamanda da meyveleri de gelecek, güzellikleri de gelecek. Sizi evet gerçekten mutlu, artık sıkıntılarınızı atmış, kısmetlerinizin çok güzel bir şekilde çıktığı, yani maşallah diyeyim.
Maşallah diyelim de e, nazarları kimsenin gelmesin. Güzel dostlarım, yani bu kadar mı olur, bu kadar mı güzellikler olur? Şu müjdelere var. Bakın şu kutlamalara bakın, şu gülücüklere bakın. Gülücükleri görüyor musunuz? Çok neşelisiniz. Çok eğle-, eğlencenin dibindesiniz. İstedikleriniz artık ayağınıza geliyor. Gerçekten şanssız, şanslı döneminizin arttığı, mutlulukların, sevinçlerin, e, neşelerin, müjdelerin, kutlamaların, güzelliklerin aktığı bir dönemdesiniz. Gerçekten güzel de bir pay alacaksınız. Güzellikler size gelecek. sekiz ya iki halka yan yana, yani sekiz zenginliğin, ferahlığın, güzelliklerin ve uğurlu bir dönem atnalı çıkmış. Çok uğurlu bir dönemdesiniz. Bunun gerçekten bu uğurlu dönemin e, değerlendirin. E, pastanın size düşen yerlerini fazlasıyla almaya, kapmaya çalışın. E, tuttu, eğer proje içindeyseniz bu projeniz tutulursa arkasında olun. Bakın çok peşinde, bakın bu e, gerçekten bu e, büyük malın, büyük mal varlığının peşinde çok kişiler var. O kadar kişiler var ki siz belki şu kadar farkında değilsiniz e, içinizde bulunduğun durumu, ama gerçekten kendiniz yani alın, kendinizi alın, edin. Üç vakte kadar da güzel şeyler olacak hayatınızda güzel akrepler. Bir telefon haberi alacaksınız. Bu telefon haberinden sonra artık ayaklarınız yerden kesilecek ve bir yol açılacak, bir mutluluk yolu açılacak, güzellikler yolu açılacak, e, eğlence, kutlama, ferahlanma, gerçekten güzel bir şeylerin haberleri, bu mutluluklar gerçekten size çok güzel bir şekilde akacak. Etrafınıza sanki mutluluk yağmurları yağacak güzel kardeşlerim. Bakın öyle de güzel, bakın aydınlanmayı görüyor musunuz? Sizin etrafınızı koruyan çemberin böyle bir dualar şeyi diyelim, çemberi diyelim. Bu dualar çemberi, siz çok duada almışsınız. Dualar çemberi, iyilikler çemberi sizi her türlü şeyden kurtaracak, sizi aydınlığa, feraha çıkartacak. Çok duada almışsınız. Büyük bir ihtimalle içinizin temizliği, kalbinizin temizliği, yapılan sizin için güzel dualar. Bunlar size artık bundan sonra işlemeye başlayacak. Kısmetleriniz, bolluklarınız, şanslarınız, müjdeleriniz artık başınızdan yağmur gibi yağacak. Çok güzel gelsin, daha da güzellikler gelsin güzel kardeşlerim. S ya da isminde S ya da Ş harfi olanlara da çok güzel bir şey olacak. Ee, bir haber alacaklar ee, güzel kardeşlerim. Evet, e, güzelliklerin, her şeyin daim olması için, en güzellerin sizin olması için bir de ayağınıza gelip Sizden özürler dileyen kişi olacak. Yani bu kişi o kadar yaptığına pişman ki, hani kötü niyetli bir insan da değil, kalbi temiz bir insan. Gerçekten belki bir on, öfkeyle bir karar, hani bir anda sizin kalbinizi yıkmış olabilir, sizi kırmış olabilir, sizi üzmüş olabilir. Çok pişman olacak. Ayağınıza gelecek topuklu ayakkabı, yeni bir iş kapısı. Evet, yeni bir iş kapısı açılacak. Z, E, üç vakte kadar isminde, soy isminde e, böyle harfler olanları da bunlarla ilgilensin. Yeni bir e, ticaret, iş kapısı, alışveriş, güzellikler vesaire gibi gibi. Siz bunları biliyorsunuz. Şimdi tabağımızda hızlı bir geçiş yapalım. Şu aralarda kahveleri çok çok atıyorum. <laughs> Bu sefer de aktarması şey oluyor. Şöyle bir akıtalım. Üstünüzde, kafanızda sıkıntı, kafanızda taktığınız bir olay var. Onu atalım. Şöyle feraha kavuşturalım. E, onu da yavaş yavaş atıyorsunuz. Böyle bakın açılımlar olsun diye de salladım. Düz değişik bir şeyler çıktı. Ee, kendi sıkıntınızda da hoşunuza gidiyor. Yani sıkıntıyla beslenmek de hoşunuza gidiyor. Ee, kaplumbağayı gördünüz. Ev artık e, evle ilgili e, yer değişimi olabilir. Bekarlar için evlilik e, yoluna girilmiş olabilir. Artık aldınız hanenizi, üst, şeyinizi sırtınıza, önünüze bakıyorsunuz, yolunuza bakıyorsunuz. Kimileri belki şöyle bir şey olabilir, ailesinden ayrılıp farklı bir yere geçebilir, farklı bir hayata geçebilir. Atıyorum dersiniz ki ben kendim başıma yaşamak istiyorum. Yani bir aileden bölüş, ayrılış var, hani kopuş var. Kimisi için e, şöyle hani belki farklı bir ilde, farklı bir yerde yaşama isteği ya da güzel bir proje size gelecek, sunulacak. Bu, bunun için artık siz de ayaklanmaya başladınız. Ayaklandınız resmen. Ailenizden farklı bir e, dünyalara gidiyorsunuz. E, elin eşyalarınızı toplayacaksınız. Kendi evinize geçeceksiniz. Bu da size e, tamam ilk başta birazcık belki şey yapabilir, e, sizi sıkabilir, ne yapabilir miyim, nasıl olur, alışabilir miyim gibi gibi ama alışacaksınız. Her şey güzel olacak. Küllerinizden siz tekrar güzel şekilde bir doğacaksınız. Güzellikler sizi bulacak. E, ailenizin desteği de her zaman sizinle birlikte olacak. Artık aydınlanmalar başlayacak bununla da birlikte. Ailen, aileniz, yuvanız feraha erecek, e, güzelliklere erecek. Kimi de arabayla ilgili ya araba alacaklar ya bir araba, yani güzel bir kalkınış yapacaklar. E, ya arabalarını değiştirecekler ya da e, araba alacaklar, bunun gibi gibi gibi. Ama evle ilgili bir e, başka bir eve geçiş Bu, bu gündemde bu olacak. Kimileri yaptı, kimileri yapacak, kimileri de yakın bir zamanda yapacak. Bu ev, yani ben her zaman diyorum, sözlerimin arkasındayım. Bu ev kalkınışı olacak yani. Siz de artık hazırlıklara başlayın. Aydınlanmalar gelecek. Bunun sonrasında büyümeler, aydınlanmalar, ferahlanmalar gelecek. Bu sizin için gerçekten güzel olacak. Gittiğiniz, e, dediğim gibi bakın baktıklarım ya yaşandı ya yaşanacak çok yakın zamanda ya da biraz bir yakın zamanda işte gibi gibi kişiden kişiye değişiyor. Bu güzellen ferahlanmalar, aydınlanmalar, her özellikle maddi ve manevi, birincisi maddi, ilk öncelik maddi, mani, e, aydınlanmalar, ferahlanmalar, e, yukarıya çıkışlar sizin gerçekten e, rahatlamanızı, ferahlamanızı, daha güzel bir kaliteli yaşama geçişinizi e, getirecek. Güzellikler gelecek. Diyeceksiniz ki abla biz kiradayız, şöyle böyle nasıl olacak? Olacak zamanla. Herkesin de tabii ki bütçesine göre olabilir. Kimisi daha yüksek bir şey de olabilir. Ama her zaman şükretmeyi unutmayacağız. Sağlığımız yerinde olduğu müddetçe, e, huzurla yatağımıza yattığımız müddetçe e, bazı değişimler olacak. Kişiden kişiye de tabii ki bunlar farklılıklar gösterebilir. Kimisine de bin katı, ki daha çok güzel katı ve gelecekte şu yakın zamanda da gelecekte de bu mutluluklar daha devam edecek. Çünkü değişik bir aile yapısına geçeceksiniz. O da nasıl diyorum? Kendi ailenizden kopuş farklı bir dünyaya, farklı insanlarla birlikte e, olacaksınız. Bu da size gerçekten mutluluk getirecek, size ferahlanmalar getirecek, güzel günler, güzellikler getirecek. E, bu güzelliği de e, gerçekten zamanla yaşayacaksınız. Bakın mutluluğunuzda. Bir de şaşıracağınız çok şeyler olacak. E, yani e, şöyle bir şey... E, sizin yaptığınız atılımlar sonra, sizin hayatınızdaki değişimlerden sonra da çevrenizle de duyacağınız, yaşayacağınız, göreceğiniz, çok hayretler içinde kalacağınız değişik şeyler olacak, duyacaklar. Ve Akrepler Burcu'ndan da kimilerinde de şöyle aile içinde birazcık ne diyeyim, kopuşlar gibi bir şeyler var. Hani aile arasında, aileler arasında. Bu da inşallah sizin için e, hayırlarla e, gelir. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Kimisi yuvasına daha çok yapışacak, kimisi de e, bu etkinin altında kalarak belki bakalım, belki kısa süreli olabilir, belki uzun süreli olabilir gibi gibi. Siz mesela şöyle diyelim, e, siz e, akrep değilsiniz de başka burcu olabilirsiniz. E, bunun e, belki sizin evladınız, kardeşiniz e, ya da yakınınız E, başka birisiyle de olabilir bu dediğim şeyler. Hayırlısı olsun diyelim. Her şey, her şeyin Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Bütün güzellikleri daim eylesin. E, yuvalarında yıkılmasına Rabbim izin vermesin. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Güzellikler sizlerle ilgili olsun diyelim. Ee, biraz bazı şeylerde sabredilecek güzel dostlarım. Ee, sabretmeyen bir hiçbir zaman kazanamaz. Onun için biraz sabırla her şeye güzellikle yaklaşalım. Güzelliklerle olsun her şey. E, tüm güzellikler sizleri bulsun güzel kardeşlerim. Zaten aydınlanmalar, ferahlanmaları, büyük <laughs> varlarını da gördüm. Hayırlarla gelsin size, bereketleriyle gelsin, güzelliklerle gelsin güzel kardeşlerim. Ve e, şunu da söyleyeyim, bir haber yine gelecek, büyük bir haber. Bu haber karşısında da o başka, yani o duyduğunuz hayret bir şey de e, ailenizde, yani bu sizin, siz olabilirsiniz, anneniz olabilir, eşiniz olabilir. E, şöyle bir şey, bazı şeylerinizi eleştiriyor olabilir. E, bu eleştiriler karşısında da önünüz açık. Ne kadar derse de dersin, siz kendinizi ispatlayacaksınız, siz kendinizi yukarılara taşıyacaksınız. Bu kişi de size sonradan şükranlarını, <laughs> teşekkürlerini sunacak. Evet güzel kardeşlerim, bugünlük de bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi unutmayın. Hoşça kalın.